Andolsun ki biz, düşünüp öğüt almaları için yine de sözümüzü onlara ulaştırmış bulunuyoruz. Kendilerine daha önce kitap verdiklerimize gelince, onlar Kur'an'a da inanırlar. Onlar kendilerine Kur'an ayetleri okunduğunda, biz ona inandık. Çünkü o Rabbimizden gelen bir gerçektir. Zaten biz daha önceden de kendimizi Allah'a teslim etmiştik derler. İşte onlar sabretmeleri, kötülüğü iyilikle savmaları, kendilerine vermiş olduğumuz rızıktan Allah yolunda harcamaları nedeniyle karşılıkları kendilerine iki kat olarak verilecek olanlardır. Onlar boş söz işittiklerinde ondan yüz çevirirler ve bizim işlerimiz bize, sizin işleriniz size. Esen kalın, çünkü biz bilmeyenlerle birlikte olmak istemiyoruz derler. Sen sevdiğini doğru yola ulaştıramazsın. Ancak Allah dilediğini doğru yola ulaştırır. O doğru yola ulaşacak olanları en iyi bilendir.